Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün tahmin edeceğiniz üzere Gölyazı'dayız. Ufak tefek değişiklikler yaptık. Ben şapka taktım. Mikrofon aldık birer tane. Bugün Gölyazı'yı gezeceğiz hep beraber. Bakalım videoda bizi neler karşılayacak. Berna size burayla ilgili, tarihiyle ilgili bilgiler verecek. Arkamızda gördüğünüz çınar var. O çınarla ilgili bilgi verecek. Tarihi bir çınar.
Evet, Ağlayan Çınar tarihi.
Öyle. Evet. Başka ne yapacağız bugün?
Gölün kenarını gezeriz. Gölyazı sokaklarını gezeriz.
Evet.
Belki daha sonra bir yemek yeriz.
Evet.
Gölde tutulan balıklardan.
Evet arkadaşlar, videoda görüşürüz. Şu an biz alt yoldayız. Bu yol üzerinden adanın yarısına kadar daha gidebiliyorsunuz. Ne yapıyorsun? Bu sefer de pelikanları mı besliyorsun?
Balıkları besliyor.
Balıkları mı besliyorsun? Taşla mı?
Pelikanlar. İlk kez bu kadar yakından görüyoruz. Kanatlarına bak. Ne kadar büyük. Hiç korkmuyorlar ya insanlardan. Kaçmıyorlar. Nereye çıkacaksın o kadar? Buradan bakabilirsin. Zübeyir çok da yaklaşma aşkım. Gagasıyla ne yapar bilmiyoruz. Kanatlarını açıyor, gördün mü? Manzara muhteşem. <laughs> Çok yaklaşma. Lokum daha çıkmayalım, olur mu?
Yavaş olun, dikkatli olun. Evet arkadaşlar, Gölyazı'nın balık pazarında dediğimiz bölgedeyiz. Yılan balığı değil bu. Bak bu turna, tamam mı? Sazanlar, aynalı sazanlar, turnalar. Of, kocaman bir turna.
Zübeyir eliyle tutabiliyor. Kardeşine gösteriyor. <laughs> Sen de mi alacaksın? Kardeşin eline versene bir tane.
Sen de bunu tut gel. Tut bunu sen de.
<laughs>
Ha. Ha şimdi fotoğraf çekin. Bir tane balık tutacağım. Islanacaksın ama ıslanacaksın.
Tamam.
Gel. Gel bu daha şey gibi. Gel bunu yakala.
Çıkar, sen de çıkar ha.
Turnalardan tutma, turnalar şey.
Atma, atma.
<laughs> Tamam, atma.
Tamam.
Maşallah, kuzuya bak ya, kuzuya kuzuya, kafaya bak.
Neydi bu balığın adı? Turna mıydı?
Turna. Bu turna.
Hangisi sazan?
Bunlar İsrail sazanı, şuradakiler aynalı.
Burası Gölyazı'nın balık pazarı. Köy halkı tuttuğu balıkları buraya sabah tezgah açıyor, satıyor.
Burada da belediyenin yapmış olduğu oturma yerleri var. Yazın güzel manzaralar oluyor burada. Keyifli oluyor. Gerçi ben yazın göl kıyılarını pek sevmem sineğinden dolayı ama şu mevsim muazzam bir mevsim Gölyazı için bence. Ve ilkbahar özellikle. Bolca göl turu yaptıran tekneler var. Burası Gölyazı'nın camii. Merkezine doğru ilerliyoruz şu anda. Ufak bir merkezi var zaten. Kahvehanelerin geneli şu gördüğünüz kısımda.
Evet, şu an Gölyazı'yı karaya bağlayan köprünün üzerindeyiz. Gölyazı yarımada konumundadır. Köprüyle içerisine giriş yapabiliyoruz. Şurada tarihi Ağlayan Çınar'ı görebilirsiniz. Balıkçılar balığa çıkıyor ava. Evet, göl seviyesi şu an iyi durumda. Yazın daha da çok çekilebiliyor. Burada su olmayabiliyor bazen şu köprünün tam alt kısmında. Ama şu an şiddetli yağmurlar yağdı. O yüzden biraz yükselmiş. Kışın daha da yükseliyor. Ama yazın da çok fazla çekilebiliyor. Yani şu köprünün altından yürüyerek buraya karşıya geçebilirsiniz. Şu an Ağlayan Çınar'a doğru gidiyoruz.
Evet, Ağlayan Çınar'ın ihtişamı. Bu ağaç arkadaşlar 747 yaşındaymış. Burada belediyenin bisikletleri var. Kiralayıp gezebiliyorsunuz. Adayı tamamen bisikletle turlayabilirsiniz. Bu bölgede kafeler sokağı, kafeteryalar genelde var bu bölgede.
Burası hafta sonu trafiğe kapanıyor. Çünkü esnaf yaptığı köy ürünlerini sergiliyor burada satışa.
Bu gördüğünüz sokak kısmında pazar kuruluyor. Yoğun bir pazar oluyor. Genelde biz arabayı içeri soktuk ama buraya içeri giremezsiniz arabayla. Yerlisi girebiliyor sadece. İleride jandarma ve otopark var. Onlar sizi hemen oradaki ilk otoparka yönlendiriyor girişteki. Burada da köylerin yine yapmış olduğu bir takım ürünler var. Doğal ürünler.
Yaptıkları reçeller, soslar, turşular, sirkeler.
Şimdi arkadaşlar bu yolu devam ediyoruz. İleride kilise var. O kiliseyi de size göstereceğiz. Kilise artık kiliselikten eser kalmamış gerçi. Kültür merkezi gibi bir şeye çevirmişler. Kültür evi mi Berna?
Yani açık değil, yani ibadet için kullanılmıyor.
Hı hı.
Sadece tarihi yapıyı onarmışlar. Gidip gezip görebiliyoruz yani içerisine. Ara sokaklardan göl kenarına inip çeşitli kafeler var. Kahvaltı mekanları. Kendi tuttukları balıkları da satıyorlar.
Kavrulmuş susamdan tahin efendim. Kuru fasulye buyurun.
Evet arkadaşlar bak şu gördüğünüz şey dağ çileği. Burada gördüğünüzde standart birçok yerde yetişen yer çileği. Dağ çileği Bursa'ya özgü bir meyve ve emin olun tadı çok güzel. Eğer Bursa'ya gelirseniz Gerçi bu mevsimde oluyor bildiğim kadarıyla. Kemalpaşa dağlarında ben çok toplamıştım zamanında. Bu mevsimde gelirseniz yiyebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, şimdi de Aziz Panteleimon Kilisesi'ne geldik. Yanlış okumuş olabilirim. Aziz Panteleimon diyor. Panteleimon Kilisesi olarak değerlendiriyorum ben şu anda. Burası Gölyazı Kültür Evi olarak artık hizmet veriyor. Belediye kültür evine çevirmiş. Burayı aktif bir kilise değil, ibadete açık bir kilise değil. Şu anda kilisenin önündeyiz. Berna Hanım'ı bekliyorum. Çocuklarla beraber gelmesini. Güzel bir gün, güzel bir havadayız. Hava tabii ki de soğuk biraz. 9-10 derece civarlarında. Yani Gölyazı zaten çok biliyorsunuz turistik değeri olan bir köy. Yarım ada şeklinde olduğu için aslında burası bir ada ama açılış yapmış olduğumuz o köprüde bağlantısı var Gölyazı'nın. Aslında Gölyazı bir ada ancak o köprüden dolayı yarım ada olarak geçtiğini biliyorum. Bu köyde daha önce, yani çocukluk yıllarımda da çok fazla geldim. Geldiğim bir köy. Babamın mesleği gereği burada müşterileri vardı. Araçları bozuldukları zaman biz buraya gelip onların araçlarını tamir edip işte akşamleyin bir yemek yiyip geri dönüyorduk. Bakayım, göster bilekliğini. Çok güzelmiş bileklikleri.
Lokma da aldık.
Züye bilekliğini göster. Çok güzelmiş. Lokman sen de aldın mı bileklik? Seninki de çok güzelmiş babacığım.
Biraz yaşından işaretler barındırsa da.
Sonsuzluk. Evet.
Yaşasın en güzel biri.
Dikkat et bak, düşmesin oradan.
Güzel mi lokum, lezzetli mi? Lokman bir şey yerken çok keyif alıyorsa, beğeniyorsa bu şekilde hareketler yapıyor. <laughs> Oradan anlıyoruz ki yediği şeyi çok beğenmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi kiliseden ayrılıyoruz. Köyün içine doğru gidiyoruz. Köyün sokaklarını gezeceğiz.
Tarihi kalma Rum evler de vardır. Son Osmanlı döneminden kalma yapılar da var. Hepsini birlikte gezip göreceğiz birazdan.
Hadi bakalım.
Surlar var kalmış bak çok az karşıda.
Evet.
Evler daha önce bu surların üzerine inşa ediliyormuş. Rumlar yani bu surların üzerine evlerini inşa etmişler. Bir kahve içelim de birazdan şu sokakları gezeriz birlikte. Yağmur çok şiddetli yağarsa eğer, kar fazla olursa bu su büyük ihtimal şuraya kadar falan yükselir.
Genelde yükseliyor zaten sular.
Evet.
Az önce arabayı park ettiğimiz yerde de suların yükseldiğini görmüşsünüzdür. Arabayı belli bir yere kadar götürebiliyorsun. Sular taşların arkasına geldiği için. Burada da pembiş pembiş <laughs> peluşlu bebeşler bileklik satıyorlar.
Hey. Güzel bilekliklerini satıyor.
Dur bakalım ya, bakalım belki beğeniriz, bir bileklik satın alırız ya. Sizden olur mu? Çok güzel bileklik yapmışsınız ya siz.
Evet, Lokman'la Zübeyir'i alalım.
Evet alalım. Ne kadar bilekliklerinizin fiyatı? 20 TL. Tamam. Biz çok beğendik bilekliklerinizi.
Evet.
Üstünüze giydiğiniz peluşları da çok beğendik.
Lokum sana şu olabilir bak. Takmak ister misin bileğine? Hadi getir.
Bana
Arkadaşlar yapmış, gördün mü?
Oo.
Nasıl?
olur
Evet, bunu Lokum beğendi. Alalım.
Zübeyir'in bilekliği var zaten.
Bir de şeye Ela'yla.
Ha, Ela'yı alalım.
Ha, Ela'yı alalım. Hangisinden alalım acaba? Ben bunu beğendim, Ela'ya.
Evet, Ela'ya bu olur çünkü o biraz küçük.
Evet.
Bana ne olur?
Ela'yı alalım.
Tamam. Ela'ya da alalım. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık kızlar. Çok sağ olun. Biz çok beğendik yaptıklarınızı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz köyün iki taraftan da gidişi var. Şuradan arabayı park ettiğimiz kısımdan bir gidiş var. Bir de buradan sağ tarafından bir gidiş var. Biz şu an sağ tarafından gidiş yapıyoruz. Genelde köyün sağ tarafından girdiğiniz zaman daha sakindir. Kafelerin olmadığı, daha çok teknelerin, evlerin, işte kayıkların olduğu. Eski Karaağaç videomuzu izlediyseniz öyle sakin bir yol var oradaki gibi. Biz şimdi bu sakin yolu tercih ettik şu anda. Çünkü köyün içi çok kalabalık. Zaten buradan da köyün içine giriliyor. Sokaklarında gezebiliyoruz.
Şurada Gölyazı hatırası. Fotoğraf çekim alanı yapmışlar.
Red Kit'le Daltonlar, Haydi, gelin damat.
Haydi.
Aa, Adem amca. <laughs> Yaren Leylek Adem amcanın portresi var.
Evet.
Sahil boyunca balık avlamak yasakmış arkadaşlar. Oltayla gelmek isterseniz tabii gelebilirsiniz canım, serbesttir. Burada da dolu kedi var. Gölyazı'nın ilk girişinde de köpek barınakları yapmışlar. Barınak demeyelim de bir arazi içinde birçok yere köpek kulübesi koymuşlar. Muhtemelen köpekleri buraya atıyorlar. Neden öyle bir şey yaptıklarını da bilmiyorum. Evet, buradaki manzara da Leylek köyümüzdeki manzara gibi güzel bir manzarası var.
Şu sokaklar güzel.
Evet, şimdi size bu sokakları da gösterelim.
Gölyazı aslında tarihi çok eski. İlk yerleşenler Rumlarmış. Rumlardan sonra Osmanlılara geçiyor. Mübadele göçüyle de takas oluyor. Doğal oluşumuyla, görüntüsüyle güzel olduğu için belli süre sonra insanların dikkatini çekiyor ve buraya gelip görmeye başlıyorlar. Sonra turizm popülaritesi artıyor. Şu an çok ünlü bir yer. Hem Türkiye hem Bursa için. Birçok yabancıyı da gördük. Çünkü tarihi dokuları da var. Tarihi surlar var, kilisesi var, tekneler var.
Tabii tabii.
Gölün her yerinde kiralayıp gezebilirsiniz gölün çevresinde. Uluabat Gölü çünkü çok büyük bir göl. Türkiye'nin bir 6-7. büyük gölüdür. Çünkü çok büyük yani oluşumu falan.
Şu anda yaşayan yerlisi genelde mübadele maciri.
Evet.
Çoğunluğu.
Yunanistan'dan. Köy halkı genelde çiftçilik ve balıkçılıkla uğraşıyor. Göldeki çeşitli balıkları hem köyün girişindeki balık satım alanında hem de Bursa şehir merkezine götürüp oradaki pazarlarda da satanlar var. Biz daha önce Bursa'daki birkaç pazar alanında da karşılaştık yani gördük.
Evet.
Önemli balıklar çıkıyor burada. Ne vardı? Sazan var, turna var, aynalı sazan.
Turna, aynalı sazan, yayın gibi balıklar var.
Evet. Bir de şey var, kerevit var en önemlisi. Bursalıların ya da Türk halkının tükettiği bilinen bir balık türü değil yani. Karides gibi, biraz karidese benziyor. Yurt dışına ihracat oluyor. Yani %95'i falan yurt dışına gönderiliyor.
Hatta eski Karaağaç videosunda görmüşsünüzdür muhakkak.
Evet.
Bununla ilgili bir video yapacağım diye.
Evet.
Eğer bir gün nasip olursa kerevit avına çıktığımız bir video olabilir daha sonra.
Hüseyin gelip evet kerevit avına çıkabilir yani tanıdıklarıyla. Buradaki bayanlar balık avına da çıkıyor kendileri. Küçük bir tekneyle, balıkçı tekneleriyle. Sonra balık ağları örüyorlar. Geçimini bu şekilde sağlayan birçok kadın var köyde de. Ben kadın olarak bunu yapmak ben de çok isterdim. Çok güzel bir hobi hem de çok güzel bir geçim kaynağı. Balık tutmak, ne bileyim, kayıkla gölün etrafına açılmak. Çok güzel bence, çok huzur verici. Çocuklar bizi sabote ediyor her zamanki gibi. Şu an Zübeyir'in çişi geldi.
Evet.
Diğeri dondurma istiyor. Şu an ateşi var. Boğazları <laughs> ağrıyor.
Kameraya karşı işeyebilirsin.
Ama hala dondurma diyor.
Adam adam.
Oo, adam çok güçlü.
Bak buradan çıkarsam bana aslan der.
Hadi bakalım. Hadi aslan, hadi aslana. Deh düldül deh. Rampadan yukarı. Bir bitmedi be. Oh.
Hüseyin hiç sevmez yürümeyi, bayır çıkmayı.
Evet.
Az kaldı Zübeyir.
Düzlüğe çıkıyoruz.
Son bir iki düzlük.
Oley.
Aslan, kaplan, adam.
Bana adam derler.
Evin adamısın Zübbo. Evet arkadaşlar, şimdi burası da Gölyazı'nın merkez konumunda diyebileceğimiz yerindeyiz. Şimdi az önce gittiğimiz kahvehanelerin olduğu yer merkeziydi. Burası da çok amaçlı salon olarak kullanılıyormuş Gölyazı Köy Yaşam Merkezi. Şurada güzel bir park yapmışlar, göl manzaralı. Evet, burası da parkın manzarası. Bu da pembe bir evciyiz. Gölyazı Mahallesi Eski Camii. Burada da leylek yuvaları var yine.
Arkadaşlar burası cami.
Peki bu caminin özelliği nedir? Zübeyir, anlatır mısın bize?
Burası Gölyazı'nın ilk camisi.
Evet, özelliği bu.
Evet, şimdi Ayfer ablanın yerine geldik. Onda bir yemek yiyeceğiz. Evet. Mestan abim de burada. Manzarası burası arkadaşlar. Şimdi mutfağa doğru gidelim bakalım. Mutfakta neler oluyor? Selamun aleyküm. Ayfer ablacığım nasılsın?
İyi ablam, sen nasılsın?
İyi. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde bu tarz lezzetli yemekler yiyeceksiniz.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Evet arkadaşlar, masamız bu şekilde. Biraz turnamız var, biraz yayınımız var. Bu size bahsetmiş olduğum kerevit piştiği zaman şu şekilde oluyor. Nar ekşisi ve limonla servis ediliyor. Zübeyir istedi kerevit kerevit. Evet, Lokman da yiyecek. Evet arkadaşlar, bugün Ayfer ablanın yerindeyiz. Onu ziyarete geldik. Hem yemek yemeye geldik. Ayfer ablayı ben yaklaşık bir yıl önce zannediyorum. Akşamleyin böyle gezmeye diye geldiğimde denk geldim. Yemeklerini çok beğendim. Gelip yedik. Daha sonra ailemle geldim. Ayfer ablayı neden tercih ettim? Hem yemekleri hem de eşi Mestan abi olmak üzere çok sıcakkanlı, çok güzel insanlar. Burada yemek yemenizi tavsiye ederim tabii ki de. Bu bir reklam değil bu arada. Bunu da bilin. Ayfer abla, burayı ne zaman açtın?
Bir sene oldu abla.
Bir sene oldu.
Oldu.
Peki nasıl oldu bu iş? Yani nasıl böyle bir şeye niyet ettiniz?
Yani birkaç yerde çalıştım, tecrübe edindim.
Aha.
Kendi işime bismillah dedim, başladım.
Peki Instagram'da da varsın zaten.
Instagram'da da varım.
Aktif kullandığını görüyorum ben, takip ediyorum seni. Ya bu kadar lezzetli yemekleri nasıl yapmaya başladınız peki?
El lezzeti değilim ona da.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Öyle değilim.
Mestan abimle beraber. O da sana çok destek oluyor anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla.
Evet. Aynen ablam.
Kızın da Azra da sağ olsun, o da bayağı burada okul sonralarında gelip Ayfer ablaya yardım ediyor.
Evet. Aynen.
Gölyazı'yla ilgili birkaç soru sorayım abla sana. Mesela burada daha çok insanlar neyle meşgul oluyor?
Sor ablam bak.
Ne işler yapıyorlar?
Yani çoğunluk lokanta işletmeler var burada.
İşletmeler daha çok.
İşletmeler.
Turizme daha çok rağbet ediyor. Peki tarım tarlası olan devam ediyor.
Aynen öyle. Tarlası olan kullanmasını biliyor. Tarlası olmayan bu şekilde devam ediyor bizim gibi.
Anladım. Anladım. Peki balıkları nasıl siz temin ediyorsunuz? Nereden?
Onları balıkçılardan alıyoruz. Günlük, taze bir şekilde sizin önünüze çıkartıyoruz.
Anladım. Yani normal balık mezatı mı oluyordu? İhaleleri oluyor.
Aynen ihaleden alınıyordu. Evet.
İhalelere giriyorsunuz. İhaleden satın alıp sonra bizlere pişirip yiyoruz.
Aynen.
Aslen sen nerelisin?
Ben Mudanyalıyım ablam.
Mudanyalısın aslen.
Evet.
Peki Mudanya'dan buraya yani gelin geldin sen değil mi buraya?
Gelin geldim. Evet.
Mestan abi peki buralı mı? Buranın yerlisi.
Mesut abim buralı.
Doğma büyüme buralar.
Tamam, doğru. Mestan abi de buranın yerlisi ancak mübadeleden de önce buradaymış. Yani anladığım kadarıyla dedeleri Rumlarla beraber iç içe yaşamış burada.
Evet. Aynen.
Ama köyün yerlerinde yarı yarıya denecek şekilde mübadele göçmeni ve daha öncesi Rumlarla beraber yaşayan kesim varmış.
Aynen. Onların anlattıklarını söylüyorum ben de.
Mestan...
Aynen aynen diyorum ama onların dediklerini söylüyorum ben de.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs>
Peki abla ne tür balıklar yapıyorsunuz burada?
Turna, sazan, yayın.
Turna, sazan, yayın oluyor.
Yayın. Kerevit.
Anladım. Bunlar tabii tazeliklerine göre lezzeti de değişiyor değil mi? Hani hangi dönemde nasıl geldiğini hale.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Ama yani çoğunluk turnadan.
Yani turnadan daha çok.
Aynen.
Peki kerevit, şimdi çoğu insan, izleyici de kerevitin ne olduğunu bilmiyor.
Kerevit bu Gölyazı'ya ait bir istakoz tarzında. İstakozun biraz daha küçüğü kerevit balığı.
Evet. Az önce de masada görmüştünüz, yedik zaten.
Kerevit. Aynen.
Bu köyde daha çok kerevit ihracat yapılıyor değil mi? Yurt dışına ihracat yapıyor.
Evet. Aynen öyle oluyor.
Bizim yerlerimiz genel olarak çok tüketmiyor. Sadece Gölyazı'ya has bir ürün olduğu için burada servis ediliyor müşterilere.
Evet. Yani tadını bilenler yer, tadını bilmeyenler hiç yüzüne bile bakmaz.
Gölyazı'ya geldiğinizde Ayfer ablayı da ziyaret etmeyi unutmayın derim. Bu benim nacizane tavsiyemdir.
Gölyazı'ya geldiniz mi her zaman bekleriz. Biz teşekkür
Görüşmek üzere. <laughs>
You're so fine, I'm so late. You sip wine.
Evet arkadaşlar, bugünü de böyle bitirdik. Maalesef hava karardı. Burada uğramamız gereken bir amcamız vardı. Onu ziyaret ettik. Gölyazı da böyleydi. Gezdik, dolaştık. Sizlere göstermeye çalıştık. Zübeyir, söylemek istediğin bir şey var mı? Söyle.
Evet, söyle bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, en önemlisi bu.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't.